Kıymetli kardeşler, gündemimiz Kudüs ve Mescid-i Aksa. Bu vesileyle birçok kardeşimizin, hepimizin Kudüs için bir şeyler yapabilme adına cihat çağrıları yaptığını görüyoruz. Kudüs için bir şeyler yapalım, Gazze halkı için elimizden ne geliyorsa yapalım, her türlü fedakarlığa hazırız dediğini dediğimizi görüyoruz. Ancak bu noktada çok önemli bir şeyi sorgulamamız lazım kıymetli Müslümanlar. Kudüs için bir zafer istiyoruz değil mi? Zaferi Cenab-ı Hak kime vaat ediyor? Estağfirullah. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah sizden iman edenlere ve salih amel işleyenlere, nedir bu salih amel? Bunların başında namaz gelir. Beş vakit her gün namaza çağrılıyoruz. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı. Minarelerden ezanlar okunuyor. Rabbimiz bizi huzurunda kıyama durmaya, secdeye varmaya davet ediyor. Şimdi soracağız kendimize. İcabet ediyor muyuz? Edebiliyor muyuz? Gidiyor muyuz? Camiye gitmeyi bir kenara bırakalım. Evimizde namazı kılmakta eksikliğimiz varsa bizim Kudüs'le alakalı fedakarlığımız ne kadar sahici ve doğru olabilir muhterem Müslümanlar? Bakınız bugün iki milyar küsür Müslümanız değil mi? Bu kadar fazla bir sayıya sahip olmamıza rağmen niçin gücümüzün olmadığını Rabbimizin hadis-i şerifte ifade buyurulduğu gibi düşmanımızın kalbinden bize dair korkuyu niçin aldığını anlayabiliyor muyuz? Çünkü Kudüs'ü namazsız bir topluluk kurtarmayacak kardeşlerim. Kudüs'ü kurtaracak bir ordu ve topluma layık bir insan olmaya önce ferdi ve şahsi olarak çalışmamız lazım. Bu bizim nefsimizle cihadımız. Efendimiz ne buyuruyor aleyhissalatü vesselam? El mücahidu men cahede nefsehu. Mücahit kimdir? Önce nefsiyle cihad edendir. Eğer biz nefsimizle namazı dosdoğru kılmaya dair cihadımızı kazanmadıysak, haramlardan kurtulmaya çalışmakla alakalı sınavımızı kazanmadıysak, bir cihat ortaya koymuyorsak, hala haram işlemeye devam ediyorsak, günah müptelalığına devam ediyorsak, beynamazlığa devam ediyorsak, ibadetlerimizi, kulluğumuzu düzgün yapabilme gibi bir çabamız yoksa, Allah bize böyle bir Müslüman topluma zafer nasip eder mi? Etmez kıymetli kardeşler. Ayeti kerimede ifade edildiği üzere zafer, İslam'ın izzeti, hakiki anlamda iman edip gereğini de ameli salihle, güzel olan işlerle, güzel bir kullukla yerine getiren bir topluluğa nasip olacaktır. Cenab-ı Hak cümlemizi böyle bir topluluğa, böyle bir orduya nefer olacak şekilde hazırlanabilenlerden eylesin.